Merhaba arkadaşlar, Pakodemy'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle TYT Kimya'dan asit, bazlar ve tuzlar konusunu işleyeceğiz. Asitlerin genel özelliklerinden bahsedecek olursak tatları ekşidir ve suda çözündüklerinde H+ iyonu verirler. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Karbonatlı bileşiklerle etkileştiklerinde karbondioksit gazı çıkar. Bazlarla tepkimeye girerek tuz ve genellikle su oluştururlar. Hidrojenden aktif olan metallerle tepkimeye girdiklerinde hidrojen gazı çıkarırlar. Bazların genel özelliklerinden bahsedeceksek eğer tatları acıdır ve suda çözündüklerinde OH- iyonunu verirler. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir ve cilde kayganlık hissi verirler. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Asitlerle olan tepkimelerinde tuz ve genellikle su oluştururlar. Kuvvetli bazların derişik çözeltileri amfoter metallerle tepkimeye girer ve bu tepkimeler sonucunda da hidrojen gazı açığa çıkar. İndikatör ve diğer bir adıyla belirteç dediğimiz maddeler ise bir maddenin asit ya da baz olduğunun anlaşılmasını sağlar. Asidik ya da bazik ortamlarda farklı renk alırlar. Turnusol kağıdı, mor lahana suyu, çay, üzüm suyu, fenol kırmızısı, timol mavisi ve metil turuncusu indikatörleri örneklerdir. Bir çözeltinin asitlik ya da bazlık derecesini anlamak için pH değerine bakılır. pH değeri çözeltideki H+ iyonunun derişimine bakılarak hesaplanır. pH değeri azaldıkça asitlik artar, pH değeri arttıkça bazlık artar. pH değeri 7'den büyük ise ortam bazik, 7'ye eşit ise ortam nötr ve 7'den küçük ise ortam asidiktir. Asitlerin kuvvetli ya da zayıf oluşu suda iyonlaşma miktarına göre belirlenir. Asitler polar yapılı moleküller oldukları için suda iyi çözünürler. Bazı maddeler yapısında H+ iyonu bulundurmasalar da suda hidronyum iyonu oluşturabilirler. Bu tür maddeler de asidik özellik gösterir. Bazların suda iyonlaşmasında ise metal hidroksitler suda iyonik olarak çözündükleri için bazlık kuvvetlerini metalin aktifliğine göre değerlendirebiliriz. Metal oksitler suda çözündüklerinde OH- iyonu verirler. Bu nedenle bazik özellik gösterirler. Asitten gelen anyon, bazdan gelen katyon tuzu oluşturur. Asitten gelen H+ iyonu ile bazdan gelen OH iyonunun tepkimesine nötrleşme denir. Su oluşmayan asit-baz tepkimeleri nötrleşme tepkimesi değildir. Ancak bu tepkime sulu bir çözeltide gerçekleşiyorsa nötrleşme tepkimesi olarak kabul edilebilir. Asit-baz tepkimelerinde asitten gelen H+ iyonunun mol sayısı, bazdan gelen OH iyonunun mol sayısına eşitse tam nötrleşme olur. Tesir değerli ise 1 mol asidin suda oluşturabileceği H+ iyonunun mol sayısı ya da 1 mol bazın suda oluşturabileceği OH- iyonunun mol sayısına denir. Örnek olarak HCl'nin tesir değerliği 1'dir ama H2SO4'ün tesir değerliği de 2'dir. Asit-baz tepkimelerinde asitten gelen H+ iyonunun mol sayısı bazdan gelen OH iyonunun mol sayısına eşit değilse kısmi nötrleşme gerçekleşir. Böyle durumlarda ortam asidik ya da bazik kalır. Ortamın son durumunu değerlendirmek için H+'nın ve OH- iyonlarının Mol sayılarına bakılır. H artı iyonunun mol sayısı OH iyonunun mol sayısından büyükse ortam asidiktir. H artı iyonunun mol sayısı OH eksi iyonunun mol sayısına eşitse ortam nötrdür. H artı iyonunun mol sayısı OH eksi iyonunun mol sayısından küçükse ortam baziktir. Peki asit ve bazlar günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor? Midedeki asitlik oranını düşürmek için bazik mide ilaçları kullanılır. Lavabolarda ya da ısıtıcılarda oluşan kireç lekeleri de asidik maddelerle kolayca temizlenebilir. Şimdi ise asit ve bazların metallerle oluşturduğu tepkimelere bir bakalım. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek H2 gazı çıkaran metallerdir. Örnek olarak verilebilecek bazı metaller ise şunlardır. Amfoter metaller asitler ve bazlarla tepkimeye girerek H2 gazı çıkaran metallerdir. Amfoter metaller aynı zamanda aktif metal özelliği de gösterirler. Amfoter metaller ise şu şekildedir. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle ya da zayıf asitlerle tepkimeye girmezler. Sadece H2SO4 ve HNO3 gibi kuvvetli oksijenli asitlerle tepkimeye girebilen metallerdir. Bu tepkimelerden H2 gazı çıkmaz. SO2, NO, NO2 gibi gazlar açığa çıkar. Bakır, gümüş ve civa yarı soy metaldir. Tam soy metaller ise hiçbir asitle ve bazla tepkimeye girmeyen metallerdir. Altın ve platin tam soy özellik gösterirler. Tam soy metaller yalnızca Cabir bin Hayyam'ın bulduğu kral suyu ile tepkimeye girerler. Şimdi ise asit ve bazların faydalarından bahsedelim. Meyve ve sebzelerde vücut için faydalı ve önemli organik asitler bulunur. Midede ise sindirme yardımcı HCl asidi bulunur. Bağırsakta bazik ortamda sindirim gerçekleşir ve genellikle temizlik maddeleri de bazik özellik gösterir. Biraz da asit ve bazların zararlarından bahsedelim. Asit ve bazlar tahriş edici özelliklerinden dolayı cilde zarar verirler. Asitlerin ve bazların buharları solunmamalıdır. Sanayi tesislerinde doğaya salınan SO2 ve SO3 gazları hem doğaya zarar verirken havadaki nem ile birleşerek asit yağmurlarına neden olurlar. Tuz ruhu ve çamaşır suyu kesinlikle birbiriyle karıştırılmamalıdır. Çamaşır suyu evdeki hiçbir asidik bir özellik gösteren maddeyle karıştırılmamalıdır. Tuzların genel özelliklerinde ise iyonik yapılı bileşiklerdir. Katı ve kristal yapıda bulunurlar, moleküler yapıda bulunmazlar. Oda koşullarında tamamı katı halde bulunur. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Katı halde elektriği iletmezler. Suda iyonlaşarak çözünürler. Bazı önemli tuzların özelliklerini ve kullanım alanlarını bilmemiz lazım. Bunlardan ilki sodyum klorür. Yemek tuzu olarak bilinir. Nötr özellik gösterir. Vücudun su ve elektrolit dengesini sağlamada yardımcıdır. Kasların çalışmasında ve sinir iletiminde rol alır. Buzlanmayı önlemek için kışın yollara serpilir. Sodyum karbonat ise çamaşır sodasıdır. Bazik özellik gösterir. Nem çekici özelliğine sahiptir. Sabun ve deterjan üretiminde kullanılır. Saf suların yumuşatılmasında kullanılır. Camın ana bileşenlerinden birisidir. Sodyum bikarbonat yemek sodasıdır. Bazik özellik gösterir. Kabartma tozu olarak da bilinir. Yangın söndürücülerde kullanılır. Midedeki asitlik seviyesinin düşürülmesinde de yardımcıdır. Kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Doğada mermer ve tebeşir olarak bulunur. Cilde temas etmemesi gerekir. Toprağın pH'inin düzenlenmesinde kullanılır. Amonyum klorür yaygın adı nişadırdır. Asidik özellik gösterir ve gübre üretiminde, kuru pil üretiminde ve cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Evet arkadaşlar, sizinle bir TYT kimya konusunun daha sonuna geldik. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.